Merhaba arkadaşlar, yirmi altı Ocak Cuma akşam Amerika Gulfstream'deyiz. dokuz koşulu program e, aldı yine T J K. on koşu olsa da orada. Birinci koşu saat yirmi otuz dokuzda başlıyor. E, altılı Ganyan'da, birinci altılı Ganyan'da başlamış olacak. üç yaşlı dişi tayların maiden koşusu bin metre çim pistte on tay birincilik mücadelesi verecek. Yine çıkan atlar olacak. Yedekte atlar var. üçüncü koşuda olsun, altıncı koşuda olsun. Birinci koşuda ben beş tay değerlendirmemi aldım. Zaten üç, yedi, sekiz ve on numaralı taylar son yarışını birlikte koştu. İkisinin zaten ilk yarışıydı. yedi ve sekiz, iki, üç yaptılar. on numara biraz geride kaldı. yedi numaralı Codable'la başlayacağım. John Velazquez'le yarışı kazanmaya yakın. sekiz numaralı Renty Knight <clears throat> çok yakın aralarla bitirdiler. yedinin ilk rakibi. Sonra ilk kez koşacak olan taylardan iki numaralı Marine Cross, beş numaralı Really Thirsty ve dört numaralı Street Streeter Wheel. Benim şablonuma yazdığım taylar birinci koşuda yedi, sekiz, iki, beş, dört. Burada tabii yurt dışı ganyanlarından da faydalanmak lazım. Her zaman söylediğim gibi özellikle ilk koşuyu T J K'da bazen gösteriyor. Yurt dışı ganyanlarında düşen varsa erken bahis tablosuyla yurt dışını karşılayıp, yani en düşük ganyandan bahsetmiyorum. Ganyanı düşen varsa özellikle koşmayanlardan, onlardan <clears throat> faydalanmak lazım, yazmak lazım diye düşünüyorum. İkinci koşuya geçelim. İkinci koşu bin yüz metre tapeta pistte şartlı koşu. yedi at birincilik mücadelesi verecek. Burada da yine birlikte koşan atlar var. bir, üç ve beş numaralı atlar birlikte koştu bin metrede. bin metre tapetayı elli altı sıfır dört ile bitti yarış. Gayet iyi bir dereceyle bitmişti. Yakın aralarla sıralandılar. Burada ben iki tay, iki at değerlendirmemi aldım. İlki son yarışını kazanan, dediğim gibi bir ve beşin önünde bitiren üç numaralı Outlaw Country Paco Lopez'le yine kazanmaya yakın. Yanına yazdığım rakip de sürpriz bir safkan, sekiz yaşındaki dört numaralı Game Boy Benny Edgar Zayas da sürpriz yapabilir. İkinci koşuda şans verdiğim atlar üç ve dört. Üçüncü koşu yedili plasende ilk ayağı üç yaşlı tayların maiden koşusu bin yüz metre tapetada. Burada en az bir tay çıkacak, on üç numara yedekte. Burada da üç tay değerlendirmemi aldım. İlki Luis Saez dairesindeki yedi numaralı e, Vembay olacak. Son yarışı ki iki kere koştu zaten. Son dördüncülüğü bayağı iyiydi. Bu pist ve mesafede bir sıfır üç sıfır sekizde biten yarışta üç dört boy geride dördüncü olmuştu. Derece olarak gayet iyi. O dereceyi koşar ya da üstüne biraz daha koyarsa e, Maiden'dan çıkmaması için bir sebep yok. E, Sürpriz e, bir safkan önereceğim e, yanına yedi favorim olsa da beş numaralı Always e, Delight e, bir beyaz bayrak ayna yapmaya deneyebilir. E, beş numara yedinin ilk rakibi. Son olarak da üç numaralı Payson diyeceğim. Üçüncü koşudaki sıralamamda yedi, beş ve üç oldu. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanda ilk ayağı saat yirmi iki sıfır dokuzda başlıyor. Opsiyonel satış koşusu bin yedi yüz metre çim pistte. Dişilerin koşacağı şartlı koşu sekiz kısrak birincilik mücadelesi verecek. Dördünü değerlendirmemi aldım. İlk olarak Tyler Gaffalione idaresindeki iki numaralı Beach Party Bingo önceliğim. Sonra Luna Panis idaresindeki beş numaralı Peace Seeker. Sonra dokuz numaralı Prenses e, Blackie Paco Lopez'le ve son olarak da dört numaralı Beach Ready Edgar Zayas'la şablonuma yazdığım e, kısraklar dördüncü koşu iki, beş, dokuz ve dört. Beşinci koşu dişilere ait şartlı koşu bin altı yüz yetmiş metre tapeta pistte altı kısrak birincilik mücadelesi verecek. bir ve dört numaralı e, atlar Ramsey ekürüsünün atı. Zaten e, dört ve iki son yarışını birlikte koşmuşlardı. iki üç olmuşlardı. Yani e, birlikte girmişlerdi fotoya diyebilirim. bir numarada keza daha çok e, çim pistte koştu. E, muhtemelen dört numara yine e, önde gider. E, bir numarada sonra sprintiyle e, yakalamaya çalışır. E, dediğim gibi iki ve dördün koşularına baktığımda iki numara e, daha çok beğendim. Hani dört numaranın gerisinde üçüncü olsa da iki numaranın yarışı daha iyi geldi bana. Bugün e, Irad Ortiz e, var üstünde. E, kazanacağını zannediyorum e, sonlardaki atayla. beşinci koşuda iki numaralı Queen Maça için tek diyorum. Altıncı koşuyla birinci altılı ganyan sona eriyor. İkinci altılı ganyanın da üçüncü ayağı. üç yaşlı dişi tayların maiden koşusu bin altı yüz metre çim pistte. Burada da en az dört tay yarıştan çıkacak ki eğer yedekler çıkmazsa zaten epeyce karışır. Aşağıdakiler de oldukça iyi bir performans sergiledi. on üç, on beş, on altı performansları iyi. Keza on dörtte tek Avrupa orijine baktığımda Anthony Dutrow, Tyler Gaffalione, yani hepsi şanslı, umarım çıkar. Yani eğer yukarıdan zaten at çıkmazsa koşmayacaktır. on üç, on dört, on beş, on altı. O şekilde koşmayacak şekilde düşündüm. Burada e, son yarışını birlikte koşan dört, yedi, on iki numaralı taylar. E, bugün içinde ben e, onlara öncelik vereceğim ama yanına iki tay daha yazdım. Benim favorim Javier Castellano idaresindeki on iki numaralı e, Carrington olacak. Dediğim gibi dört ve yedi ile birlikte koştu. altıncı olmuş olsa da, yani dört ve yedinin epeyce gerisinde kalsa da E, yarışına baktığımda biraz şanssızlık yaşadı. Önüne at çıktı yarış sırasında. Atı tutmak zorunda kaldı jokey ve en az dört beş boy kaybettiğini düşünüyorum. E, yarış bittiğinde de kazananla e, on ikinin Carrington arasında dört beş boy fark vardı. Yani bugün için e, tabii o gün tapetada koşmuştu. Bugün çim pistte çıkacak. E, orijine baktığımda hani çim pistte koşar mı koşmaz mı tam emin olamadım. Çim pisti yadırgamazsa umarım e, daha da iyi koşar. E, bugün için e, sürpriz yapabilir. Muhtemelen sürpriz çıkacak. on iki numaralı Carrington benim favorim oldu. Sonra yedi numaralı e, Floribunda Edgar Zayas'la ikinci tercihimde öneriyorum. Muhakkak yazın. E, dört numaralı e, Paralel Paco Lopez'le e, Kır Safkan, o da fotolayacağını düşünüyorum. Sonra daha e, zorlu gruplarda koşmuş beş numaralı Renya e, Mar Luis Saiz'le ve on bir numaralı It's e, Satisfactory e, Jose Ortiz'le yine şablonuma yazdığım diğer taylar. altıncı koşudaki sıralamam on iki, yedi, dört, beş ve on bir oldu. yedinci koşu bin yüz metre tapeta pistte şartlı koşu, yedi at mücadele verecek. Buradaki favorim ise Paco Lopez idaresindeki beş numaralı e, Cantaro olacak. Son yarışı oldukça tatminkar. Şu ana kadar zaten beş kez koşup iki birincilik yaptı. E, Paco Lopez'li beş numaralı Cantaro e, bugün favorim. Sonra altı numaralı e, If Not For Luck, e, muhtemelen sürpriz pek verilmiyor ama bu sene koştuğu iki koşusu oldukça tatminkar. E, iki yarışında da üstüne katarak geldi. E, bugün e, burada yine e, fotolamasını bekliyorum. Son olarak da üç numaralı Grimes diyeceğim. Javier Castellano idaresindeki üç numaralı Grimes e, uzun aradan sonra, yani iki yüz elli dokuz gün aradan sonra bin metreyi elli altı otuz beş ile kazandı. İyi bir derece The Factor'ın temsilcisi. yedinci koşudaki sıralamamda beş, altı ve üç oldu. sekizinci koşu bin yedi yüz metre çim pistte şartlı koşu, on iki at birincilik mücadelesi verecek. Zor bir koşu. Öncelikle değerlendirmeme dört at yazmıştım. iki ata düşürdüm. Bunlar kim? Jose Ortiz dairesindeki sekiz numaralı e, Tartufo ve Edgar Zayas idaresindeki yedi numaralı e, Bringer of Rain oldu. yedi sekiz sekiz yedi eşit şans verdiğim atlar sekizinci koşuda e, yedi ve sekiz diyorum. dokuzuncu ve son koşu şartlı koşu üç yaşlı tayların bin iki yüz metre kum pistte. Burada da dört tay değerlendirmemi aldım. Çok ön planda verilen sekiz ve iki özellikle.
Evet, e, ben de tabii ki onları tutuyorum. Benim favorim yetmiş yedi gün arası olsa da iki numaralı Roar Reedy, Leonel Reyes'leki üç yarışında e, Leonel Reyes'le koştu. E, İyi de koştu. iki numara yine kazanmaya yakın. Sonra dört numaralı e, Lloyd Sun King Jose Ortiz'de ikinci tercihimde ben öneriyorum. sekiz numaralı Sound of the Best Irad Ortiz'de ve yedi numaralı e, Mighty Mekong Luis Saez'le son sırada şans verdiğim tay. dokuzuncu koşudaki sıralamamda iki, dört, sekiz ve yedi arkadaşlar, değerlendirmelerimde bitmiş oldu. Şansınız açık olsun. Görüşmek üzere.